Evet, T G R T ekranlarında kesintisiz haber maratonumuz şimdi Dünyada Bugün kuşağıyla kaldığı yerden tüm hızıyla devam edecek. Son yirmi dört saate dair gelişmeleri aktaracağız dünyanın çeşitli noktalarında meydana gelen ama öncesinde başlıklar, sonra e, vaktimiz el verdiğince teferruatlar gelecek. Peki, üç önemli başlığın öne çıktığını görüyoruz. E, kabus Rusya'yı da sardı. Rusya artık şu vaka sayılarında ilk üçün içinde. Şu an ikinci sırada ama İngiltere'den gelecek haberleri bekliyoruz. Ee, ama ilk üçün içine girdi. Rusya zirveyi gördü. on binin üzerinde yeni vaka tespit edildi Rusya'da ve aynı zamanda da Kremlin'de çok önemli bir isim de virüse yakalandı. Ayrıntılarını biraz sonra anlatacağım. Aşı için umut yok. Covid aşısına ilişkin peş peşe hepimizin canını sıkan, biraz da karamsarlığa iten açıklamalar geliyor. Dün Başbakan Boris Johnson demişti, aşı hiç bulunamayabilir. Bugün de Dünya Sağlık Örgütü'nden bu aşıyı bulmanın çok zor olduğu yönünde bir açıklama geldi. Bu can sıkıcı gelişmeyi biraz sonra tüm detaylarıyla aktaracağım. Ve turistler karantinaya alınacak. Nerede? İspanya'da. İspanya çok ama çok tartışılacak bir uygulamayı hayata geçirmeye hazırlanıyor. Bu uygulama hayata geçtiği zaman İspanya'da turizm sektörü çok ciddi bir darbe alabilir. Yorumlar bu yönde. Peki İspanya ne yapacak? Turistleri nasıl karantinaya alacak? Hangi şartlara, şartlara göre, koşullara göre bunu yapacak? Biraz sonra detaylarıyla sizlere aktarmaya gayret edeceğim. Şimdi hiç vakit kaybetmeyelim. İlk durağımıza doğru yolculuğumuz başlasın. Rusya'dan bahsetmiştim. Şimdi Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov önemli bir isim ve aynı zamanda da Vladimir Putin'e çok yakın bir isim. Kremlin sözcüsü Covid on dokuz pandemisine yakalandığını, Covid'e yakalandığını söyledi. Virüs, virüse dair testin pozitif çıktığını söyledi. Ve bunu da kendisi de açıkladı. Öncelikle Rus Haber Ajansı duyurmuştu. Peskov da bunu doğruladı ve tedavi sürecinin başlayacağını belirtti. Evet, Kremlin'de Putin'e en yakın ismin Covid on dokuza yakalandığını görüyoruz. Beri taraftan Rusya'da vaka sayıları da çok ciddi şekilde artış gösteriyor. Geçtiğimiz ay dünya virüsle boğuşurken orada pandemiden adeta eser yoktu. Nerede? Rusya'da. Açıklamaların seyri değişti. on binden fazla yeni vakanın açıklandığı yirmi dört saatler birbirini izledi. Sürecin sonunda hasta sayısı Rusya'da iki yüz otuz bini aştı. Bu ülkenin dünyada virüsün en fazla görüldüğü yerler arasına girmesi anlamına geliyordu. Moskova son açıklamasıyla buz keserken e, alevler Saint Petersburg'da yükseldi. Bu kez de korona hastalarının tedavi edildiği hastanede yangın çıktı. E, Aziz Yorgi Hastanesi'nin altıncı katı adeta ateş çemberice sarıldı. Solunum cihazına bağlı hastalardan beşi O yangından kurtarılamadı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Çünkü o hastanede Covid hastaları tedavi ediliyordu. Entübe olanlar özellikle solunum cihazına bağlıydı. Ama o yangın nedeniyle o hastalardan beşi hayatını kaybetti. Evet, Ömer Çelik önemli açıklamalarda bulundu. Şimdi dünyada bugün kuşağıyla kaldığımız yerden tüm hızıyla haber maratonumuzu devam ettirmeye çalışacağız. Şimdi az önce anlattım programın başında Fransa'daki gelişmelere şöyle bir değindik. İspanya'da neler olur, neler bitiyor ona baktık. Ee, Rusya'daki son durumu değerlendirdik. Rusya'da vaka sayılarının hayli arttığını, artık ilk üçün içinde yer aldığından bahsetmiştim. İspanya'da da ülkeye gelecek olan turistlere karantina uygulanacağını söylemiştim. Fransa'da da sevinç var çünkü altmış günlük efendime söyleyeyim kısıtlamalar gevşetildi. Kısıtlamalar gevşetilince insanlar bunu hem evlerinin balkonlarında hem de sokaklarda, caddelerde coşkuyla kutladılar. Ama Paris sokaklarında da hala sessizliğin hakim olduğunu bir kez daha vurguladık. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü'nün aşıyla ilgili açıklamasıyla devam edeceğim. Programın yine başında başlıklarda aktarmıştım. Aşıya dair peş peşe kötü açıklamalar geliyor, kötü haberler geliyor. Can sıkıcı bunlar, insanın e, umudunu kıran açıklamalar. Mesela dün Boris Johnson e, bir rapor hazırlamış e, başbakan. O raporda Covid on dokuzun aşısının bulunamayabileceğini söylemiş ve aynı zamanda gelecek olan yeni dalganın daha öldürücü olabileceğinden endişe duyduğunu kaydetmişti Boris Johnson. Dünkü o söz konusu raporunda yer alan saptamalar bunlar. Bugün Dünya Sağlık Örgütü aşıyla ilgili bir açıklama yaptı ki en önemli bu konudaki bilir kişi ve mecra Dünya Sağlık Örgütü, resmi olarak da ciddiye aldığımız bir örgüt. Diyor ki aşıyı bulmak hiç de kolay bir şey değil. Çünkü koronagiller diye tabir ettikleri o, e, o e, virüs yapılarına yönelik, çünkü farklı farklı bunlar mutasyon olarak, e, mutasyona uğrayarak karşımıza çıkıyorlar. Korona ve türevi, yani koronagillerle ilgili e, bir aşının bulmak o kadar kolay değil, çok zor dedi ve bir anda moralleri daha da bozdu. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü'nün bu açıklamasını haklı kılan e, bir takım anekdotlar var. Mesela hatırlatayım size, SARS, MERS e, virüslerinin aşısı bulunamadı. Domuz gribinin aşısı da tam olarak bulunamamıştı ki o farklı bir efendim e, kulvarda ama e, mesela e, AIDS'in de e, aşısı bulunamadı. Şimdi bu öldürücü virüslerin birçoğunun aşısının bulunamadığını e, eğer e, anımsarsak eğer, hem Dünya Sağlık Örgütü'nün hem de Boris Johnson'ın söylediklerinde haklılık payı olduğunu e, gö- görebilmekteyiz. Fakat yine de umudu kaybetmemekte fayda var. Dünyanın çeşitli noktalarındaki bilim insanları çok Ciddi bir çaba sarf ediyorlar. Türkiye'de dahil, bunların arasında Türkiye'de var. Çok ciddi bir çaba sarf ediyorlar. Aşının bulunması anlamında e, olabildiğince hızlı bir şekilde yol kat etmeye çalışıyorlar ve en kısa sürede de bu aşıyı insanların hizmetine sunmayı amaçlıyorlar. Çünkü başka türlü bunun çözülmesinin mümkünatı yok ve ikinci dalganın da gelmesi çok yüksek bir olası. Güney Asya'da da alarm var. E, efendime söyleyeyim, Asya bölgesinin genelinde alarm var. E, hakeza Avrupa'da bu konuda çok endişeli. Türkiye'de çok temkinli davranıyor. Kimse ipin ucunu fazla kaçırmak istemiyor ama bir yandan ekonomik sıkıntıların da olduğunu unutmamak lazım. Ekonomik çarkların da dönmesi gerektiği realitesi var. O realiteyi de göz önünde alarak e, devletler e, orta yol bulmaya çalışıyorlar, çözüm üretmeye çalışıyorlar. Çünkü hayat akıyor, insanlar yaşamlarına devam etmek zorundalar, işlerine gitmek zorundalar. Çok ciddi işsizlik olduğunu da dünyada e, belirtelim. Amerika'da da Avrupa'da da işsizlik oranları had safhalara ulaşmış durumda. Peki devam ediyoruz. Şimdi Trump e, basın açıklaması yaptı. Kameraların karşısına geçti. Basın mensuplarının efendime söyleyeyim sorularını cevaplandırdı. E, işte salgının bin, binli rakamların altına indiğini söyledi. Yine Çin'e göndermelerde bulundu. Fakat o bildiğimiz Trump e, klasiği yine yaşandı. Yine gazetecilerle e, efendime söyleyeyim e, hani e, ağız dalaşına girdi. E, ama ama e, gazetecilerin Amerikan başkanına tepkisi de çok demokratikti. Trump'ın da gazetecilere kızıp basın toplantısını terk etmesi de çok demokratikti açıkçası. Bir izleyelim bakalım Trump'la gazeteciler arasında ne yaşanmış. Özellikle Güney Asya, özellikle Asyalı gazeteciyle arasında yaşananlar çok çarpıcıydı. Bir izleyelim bakalım.
Well, they're losing their lives everywhere in the world. And maybe that's a question you should ask China. Don't ask me, ask China that question, okay? When you ask them that question, you may get a very...
Sir, why are you saying that to me specifically? That I should ask China?
I'm telling you, I'm not saying it specifically to anybody. I'm saying it to anybody that would ask a nasty question like that.
That's not a nasty question.
Please go ahead.
Why does it matter when America...
Okay, uh, anybody else? I'm telling you, I'm not saying it specifically to anybody.
That I should ask China?
I'm saying it to anybody that would ask a nasty question like that.
That's not a nasty question.
Please go ahead.
Why does it
Okay, uh, anybody else? Please go ahead in the back, please.
I have I have two questions.
No, it's okay. We'll go over here.
But you pointed to me. I have two questions.
Uh, yeah, go ahead, please.
Many times that the U S is doing far better than any other country when it comes to testing.
Yes.
Why does that matter? Why is this a global competition to you if every day Americans are still losing their lives and we're still seeing more cases?
Well, they're losing their lives everywhere in the world. And maybe that's a question you should ask China.
Don't ask me, ask China that question, okay? When you ask them that question, you may get a very unusual answer. Yes, behind you, please.
What, sir, why are you saying that to me specifically? What, sir, why are you saying that to me specifically? That I should ask China?
I'm telling you, I'm not saying it specifically to anybody. I'm saying it to anybody that would ask a nasty question like that.
That's not a nasty question.
Please go ahead.
Why does it matter when America...
Okay, uh, anybody else? Please, go ahead in the back, please.
I have, I have two questions.
No, it's okay. We'll go over here.
But you pointed to me. I have two questions, Mister President.
Next.
Evet, gazeteci aslında sorusunda biraz e, eleştiri de var tabii. Siz şu test sayılarından bahsediyorsunuz, bununla övünüyorsunuz ama insanlar ölüyor. Neden bu konuda daha fazla duyarlı değilsiniz yani alt metniyle? Öyle bir soru <laughs> sorunca Trump'ı kızdırdı tabii bu soru. Şimdi şöyle bir nokta var. Gazeteciler gayet özgürce e, sorularını soruyorlar. Yeri geliyor Amerikan başkanıyla da polemikler yaşıyorlar, gerilim yaşıyorlar. Ama bu Trump'ın biraz da doğal hali aslında. Bunu böyle kabul etmek lazım. Trump bir diplomat değil. Yani tam manasıyla bir politikacı da değil. İş adamı. Öfkesini, kızgınlığını çok çabuk belli <laughs> edebilen bir isim. O yüzden alışmak lazım Trump'ın bu aslında tepkilerine ki alıştı dünyada. Amerikalılar da alıştı büyük ölçüde. Fakat dediğim gibi gazetecinin kızması ve sitem etmesi de çok demokratikti. Ama Trump'ın gazetecilere kızıp da sırtını dönüp toplantıyı terk etmesi de aynı oranda demokratikti. Diyelim, bu Trump'ın salvolarını daha çok göreceğiz. Yine böyle gazetecilerle didişmesine daha çok tanıklık edeceğiz. Diyelim ve haber yolculuğumuza kaldığımız yerden devam edelim. Evet, Elon Musk'a gideceğiz. E, şu ünlü C E O e, Tesla'yı faaliyete e, sokacağını açıkladı. Hatta bunun için harekete de geçti. Şimdi diyor ki Amerikan hükümeti ve tabii ki o Tesla'nın bulunduğu o eyalette bir takım kısıtlamalar var. Fabrikanın açılması istenmiyor. Elon Musk buna tepki gösteriyor. Ben bu fabrikayı açacağım diyor. Zaten Elon Musk daha öncesinde de e, şu e, Covid efendime söyleyeyim e, uygulamalarına, kısıtlamalarına da tepkiliydi. Siz insanları niye eve tıkıyorsunuz? Eve tıkmaya hakkınız yok. Bu faşizmdir diye bir metaforu ile tepki göstermişti. Şimdi de tepkisini eyleme dönüştürdü. Resmen ben karantina tedbirlere falan uymayacağım. O fabrikayı bir şekilde açacağım, üretime devam edeceğim diye üsteliyor. Bakalım nasıl bir manzara çıkmış ortaya. Evet, şimdi pandemi yasaklarını hiçe saydı Elon Musk. Fabrikası için mesaiye devam kararı aldı. Amerika yine Elon Musk'ı konuştu. Teknoloji devi Tesla'nın kurucusu daha önce de karantina tedbirlerini protesto etmişti yasaklar için. Hatırlarsanız faşizm benzetmesi yapmıştı. Şimdi e, Musk bir kez daha gündeme geldi yine aynı konuda. Kaliforniya'daki Tesla tesisinde üretime başladı. Genel hükümete de resti çekti. Dava açtı. Fabrika kapatılırsa tüm yatırımların E, tüm yatırımlarını derhal bu eyaletten taşıyacağını belirtti. Bununla yerel yönetimi tehdit etti. Kaliforniya eyaletinin yerel yönetimini ve C E O'nun açıklamaları tabii netti. Eğer biri tutuklanacaksa o ben olmalıyım diyor C E O. Diyor ki benim bu çıkışıma bir suçlu arayacaksanız fabrikanın hayata yeniden üretime geçmesi, faaliyet yürütmesine dair bir e, suçlu arayacaksanız o suçlu benim. Gelin beni tutuklayın. Beni tutuklamanız daha doğru olur diyor ünlü C E O. Şimdi bu fotoğrafta değerli seyirciler bir hikaye var. Soldaki isim hemen söyleyeyim, Interpol'ün kırmızı bültenle hakkında arama kararı aldı, aldığı Anna Scules. Hemen sağında da Harry Dunn. O daha on dokuz yaşında bir delikanlı. Şimdi e, e, Anna Scules arabasıyla çarptı e, Harry Dunn'a. Harry Dunn hayatını kaybetti. Bu olay Amerikan istihbaratının bulunduğu, istihbarat merkezinin bulunduğu yakın bir civarda oldu. E, Dunn ailesinin sözcüsü Red Seeger da bir yazılı açıklama yaptı ve dedi ki e, Harry Dunn'ı öldüren Scules diplomatik dokunulmazlığından yararlandı, hiçbir şekilde tutuklanmadı, hakkında bir gözaltı olmadı ve ülkeyi terk etti. Bunun üzerine, bunun üzerine kazadan e, yaptığı kazada ölüme sebebiyet verip de mahkemeye hesap vermediği gerekçesiyle e, e, Scules hakkında efendim söyleyeyim kırmızı bülten çıkarıldı. Yalnız, yalnız e, Scules hakkındaki bir takım iddialar var. Şimdi bir kere diplomatik dokunulmazlığı olduğu biliniyor. Bu bir. Peki bu diplomatik dokunulmazlığı nereden geliyor? İşte bununla ilgili birçok iddia ortaya atıldı. İngiliz medyasının bir kısmına göre e, e, Scules efendim bir C I A ajanı. E, o yüzden bir dokunulmazlığı vardı ve efendim bu dokunulmazlığından faydalanıp gitti. İngiliz medyasının bir kısmına göre ise efendim dokunulmazlığı olan diplomatik bir kimliği var deniyor. Fakat C I A elemanı olduğu, C I A ajanı olduğu e, noktasındaki iddialar çok daha üst perdeden e, söyleniyor, dile getiriliyor ve işte o C I A ajanı olduğu iddia edilen e, efendim zanlı hakkında, e, Scules hakkında Interpol kırmızı bültenle arama kararı çıkardı.